<gasps> Kedim yemiş bunu. Herkese selamlar. Akşam olmadan kargolarım nihayet geldi ve ben hemen açtım. Hava kararmadan da bir an önce bu videoyu çekip bitirmem gerekiyor. Neyse, ne kargosu geldi onu sizinle paylaşacağım. Daha sonrasında da biraz sürecimden bahsedip videoyu kapatmayı düşünüyorum. Şöyleli. Ne düştü? Şöyleli demiştim en son. Konular belli oldu ama resmiyet kazanmadı. Yani ÖSYM hala bir açıklık getirmedi, netleştirmedi. İşte sözel yetenek şu kadar, sayısal yetenek şu kadar çıkacak diye bir konu dağılımı belirlendi. Hatta şuraya bir ekleyeyim ben. Ne kadar olduğunu da unuttum ya. Bir telefon da uzakta kaldı. Hatta şuraya bir ekleyeyim ben. Ne kadar olduğunu da unuttum ya. Bir telefon da uzakta kaldı. Bir dakika. Bulana kadar canım çıktı ya. Üf. Şöyle, akademi giriş sınavı planı, sözel yetenekte, sözcükte anlam, cümlede anlam, paragraf, yani dil bilgisi yok. %18'i kapsıyor. İşte kaç soru olduğu da yazıyordu bir yerde ya. Ya Allah'ım, ona da hemen bakacağım. Onun dışında sayısal yetenekte temel matematik, grafik tablo yorumlama, mantıksal muhakeme problemleri var. Yani burada isim değişikliği var bence. Yani hani temel matematik dediğimiz yer üslü sayılar, işte rasyonel sayılar, üslü köklü gibi. Grafik ve tablo yorumlama, grafik soruları artı problem sorularını kastediyor. Mantıksal muhakeme sözel değil, sayısal yetenekten bahsediyor diye düşünüyorum. <clears throat> Grafik ve tablo yorumlamada <clears throat> geometri dahil mi bilmiyorum. Neyse. Yani grafik ve tablo yorumlamayı çözemedim. Onun dışında tarihte Osmanlı var. Yani bu ne kadar doğru onu da bilmiyorum ya. Mesela İslamiyet öncesine dair bir şey yok gibi görünüyor. Osmanlı tarihi var. Atatürk İlke ve İnkılap tarihi, Çağdaş Dünya Türk tarihi var. Yani bulana kadar canım çıktı ama burada da net bir ifade yok. <sighs> Edip Uzen paylaşmış. Edip Uzen de bu bilgilere ulaşabilecek bir gazeteci. Yani birinci elden uzanabilecek, birinci elden ulaşabilecek bir gazeteci. Türkiye coğrafyası var. Pardon. Sözel yetenek, sayısal yetenek, tarih, Türkiye coğrafyası, eğitimin temelleri ve Türk Milli Eğitim Sistemi artı mevzuat olmak üzere 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 dersten sorumluyuz. Eskiden genel kültür, aman konuşamıyorum. Genel kültür, genel yetenek dediğimiz kısım AGS olarak değiştirildi. Ve artık biz, niye böyle yavaş hareket ediyor? Ve biz artık AGS'ye gireceğiz. Eğitim bilimleri kalkmış olsa da eğitimin temelleri ve Türk Milli Eğitim Sistemi'nde Eğitim, temel eğitimin kavram ve kavramları, kuramları var. İşte eğitimin tarihi, felsefi, toplumsal temelleri, maarif modeli vesaire mevcut. Buralara uzatmayayım. Bunu daha detaylı araştırın isterseniz ya da ben paylaşırım. Çünkü ben bile daha net bir şekilde bilmiyorum ve ÖSYM dediğim gibi bu konuda net bir bilgi paylaşmadı. Ya ben paylaşacağını da düşünmüyorum arkadaşlar. Evet paylaşır mı? Yani paylaşabilir. <laughs> Ama bunu çok geç paylaşır. Yani Mart'ta falan paylaşır diye tahmin ediyorum ben. Ne olur ne olmaz bilmiyorum. Ama şu zamana kadar üstünden 40 gün mü? Yani 50 gün 60 gün geçmiş. Hala bir açıklama yok. O yüzden 2 ay geçti, evet 2 ay olacak. Hala daha konu dağılımları netleşmedi. Yani bu yüzden siz şey yapmayın. ÖSYM'nin açıklanması, ÖSYM'nin bilgi vermesini beklemeyin. Güvenmeyin kimseye. <laughs> ÖSYM'ye bile güvenmeyin. ÖSYM sınavına girecek olsanız dahi ÖSYM'ye güvenmeyin. Ama siz verilen, tahmin edilen ya da birinci elden alınan bilgilere göre hareket edebilirsiniz. Ben de size neyi paylaşacağım? Almış olduğum kitapları paylaşacağım. Bunlar tamamen AGS kitapları. Ne demiştim? Yaklaşık 7 dersten mi sorumluyduk? 7 değil de 6. Bakayım 1, 2, 3, 6. Evet 6. Yani Türk Milli Eğitim Sistemi ile eğitimin temellerini bir arada kabul edersem 6 dersten sorumluyuz ve elimde şu an 6 ders notu mevcut. Ve hepsi de MEB AGS kitapları. Şimdi bazı insanlar şunu düşünebilir. Ben de KPSS kitapları var. Onlar kabul olur mu? Kabul olur mu? Aynen. Dualarımız kabul olur mu? Yani onlar olur mu? Çalışabilir miyim? Evet tabii ki de çalışabilirsiniz. Ancak şunu fark ettim ki mesela ben de bunun KPSS'li olanı da var. Bu KPSS, bu AGS için olanı. Aradaki şey farkı, sayfa farkı kalınlık açısından çok az. Ama tabii ki KPSS olanı daha kalın, bu daha ince. Ve burada daha kısaltılmış özet şeklinde var ama tabii ki de yoğun bir şekilde, detaylı bir şekilde bilgiler mevcut. Ben normalde dün değil 2 gün önce Aydın Hoca ile beraber gidiyorum. 3 gün önce paylaşımlara başladı. KPSS 2024 şeyini dinliyorum. Videolarını dinliyordum. Şimdi de AGS'den başladığım için 3 gün önce onunla beraber paralel bir şekilde yürütüyorum dersleri. Yani Aydın Hoca ile beraber. O yüzden bu kitaptan devam edebilirim ama buradan da ilk üniteyi not aldım. Yani diğer kitap, diğer kısımlar, diğer üniteler bomboş. Buradan not aldığım yerler var. Ama şuralar falan bomboş tabii. İlk ünite karalanmış bir şekilde. Bu daha yeni geldi. Yani ne yapsam bilemedim bu konuda. Bunlar bir dursun. Eğer almak isterseniz, eğer ikisi de yoksa birini alacaksınız tabii ki de bunu alın. Yani bu daha kalın diye, bu çok daha fazla bilgi içeriyor diye düşünmeyin. Bunlar bilgilerin toparlanmış hali. O yüzden bunu öneririm. Bunu paylaşmıştım. Buna da başladım.
Yani bunu da Zeynep Hoca ile beraber yürütmeye çalışıyorum ama Zeynep Hoca ile beraber başlamadığım için geciktim. Ona yetişmek için 2-3 video dinliyorum günde. Daha fazla dinleyenler var. Ben dinleyemiyorum o kadar ama 3-4 günümü ayırırsam, bir günde 4-5 gün 4-5 video izlersem yetişirim. Neyse, videoyu ben çok uzatıyorum sanki, öyle geliyor bana. Bu da mevzuat bilgisi. Emre Hoca zaten avukat. Muhakkak ki Emre Hoca'yı öneriyorum. Diğer hocalar hakkında bir bilgim yok. Ben mevzuata başlamadım ve mevzuata eğitimin temelleri bitmeden de başlamayı düşünmüyorum açıkçası. Çünkü bir sürü ders var. Yani eğitim bilimleri kalktı ama yine de sanki üstümden yük kalkmamış gibi hissediyorum. Eğer ki diyorsanız ki ben Bayram Hoca'yı dinledim, Engin Hoca'yı dinledim, işte şunu dinledim, bunu dinledim. Ali Can Hoca'yı da dinleyebilirsiniz. Gerçekten çok iyi ve ben dinlemiştim şeyini. Yarısına kadar dinledim. Geri bıraktım <laughs> çünkü o zamanlar moralim bozulmuştu bu AGS sistemi geldiği haberleri çıkınca ben bırakmıştım falan. Ali Can Hoca MEB'de görev yapıyor. Bunu da mutlaka öneririm. Çok iyi. Yani bir iki videosunu dinleyince anlayacaksınız beni. İsterseniz bir bakın. Bu eğitim temellerini gösterdim herhalde. Zeynep Hoca ile ilerliyorum. Fatih Hoca'yı da dinleyeceğim ama Fatih Hoca'nın ders notunu almadım. Fatih Hoca'nın ders notunu alabilirsiniz vakit kaybetmemek için ama ben not tutuyorum. Onu da yarım <laughs> bıraktım. Yani iki işi bir arada yürütemiyorum herhalde ben. Bu da tarihte önermiştim. Yani bu varsa sizde elinizde bunu almanıza gerek yok arkadaşlar. Ama bu daha özetlenmiş ve video ders şeyleriyle uyumlu. Video destekli YouTube'daki videolarla uyumlu olduğu için bunu alın diyorum size. Bu sayısal yetenek. Arkadaşlar bunu ben zannediyorum ki sadece içinde problemler var. Ama öyle değilmiş. Bunun da KPSS şeyi var bende. KPSS'li olanı. Ama o daha kalın. Şimdi üşendim ya göstermeye. Yani şunun kadar işte. Bunun kadar. Biraz daha inceltilmiş hali. Çok rahat ama var ya bu 3 haftada falan biter. <laughs> Yani sıkı çalışırsanız. Ben zannediyordum ki sadece problemler ama hayır öyle değil. Rasyonel, üslü, köklü şeylerinden başlıyor. Konularından başlıyor. Bu da Metin Şimşek'i dinlemek isteyenler için. Ben normalde Mehmet hocamızı dinliyorum. Hatta ona çalışıyorum şimdi. Ama bu bitince, daha doğrusu orada problemlere geçince buraya tekrardan baştan alacağım. Problemleri de problemlere geçince düşüneceğim ne yapacağım diye. Böyleli bu da. Yani sayısal yetenek sadece sayısal yetenek sorularından ibaret diye düşünmeyin. İçerisinde bütün matematiği kapsıyor. Bu da sözel yetenek. Sözel yetenek zaten dil bilgisi kalktığı için burada yalnızca neyler var? Dil bilgisi dışındaki konular var. Cümlede anlam, sözcükte anlam, paragrafta anlam ve sözel yetenek. Sözel yetenek diye geçmiyordu ya. Sözel mantık. Öyle miydi? Evet. <laughs> Dersleri unuttum resmen. Sözel mantık sorularını kapsıyor. Bunu da öneriyorum. Berk Ekici bu da. Yani eğer ki diyorsanız kimden ilerleyeceğim, kimi dinleyeceğim. Bunlar benim önerimdir. Berk Hoca'nın birkaç videosunu dinlemiştim. Coğrafyayı yarım bıraktım. Bunları diğerlerini de şey yapacağım. Yani dinliyorum. İndeks Akademi'den ilerliyorum. Onun dışında Engin Hoca'yı dinlemiştim. Yani burada başka <laughs> ne söyleyebilirim bilmiyorum. Yol gösterme amacıyla bu videoyu çekiyorum aslında ama bana sorularınız olursa yani Instagram'dan iletirseniz daha çabuk görebilirim. Sorularınız olursa yorumlara yazarsanız cevaplayabilirim. Böyle bunları göstermek istedim size. İçeriklerini de göstereyim hava kararmadan. Ama içeriğini göstereceğim bir şey yok arkadaşlar ya. Yani Bir şey yok çünkü. Video ders notlarıyla uyumlu. Yani bunda hiç gösterecek bir şey yok zaten. Bildiğiniz paragraf sorularını kapsıyor. Sonra sayısal yetenek matematiği <laughs> kapsıyor. Hani çok bir şey yok. Tarih de bildiğiniz tarih notları işte yani. Hani görsellerle de bezenmiş. Coğrafyanın içeriği çok güzel bu arada. Bakın. Bunların hepsinin ben de KPSS'li olanları vardı da. Yani onlara da ihtiyaç sahiplerine mi versem diye düşünüyorum şu an. Verebilirim. Niye vermeyeyim? Neyse. Bunu vermeyeceğim arkadaşlar, kusura bakmayın çünkü <laughs> bundan devam edebilirim. Bunu zaten çalışıyorum şu an. Bu en son çalışacağım. Eğitim temellerinden sonra. Yani aslında şöyle. Eğer Zeynep Hoca'ya yetişirsem bunu da ekleyeceğim yanına. Ama yetişemezsem de bu bitmeden buna geçmeyi düşünmüyorum. Bu şekilde. Bilmiyorum sizin süreciniz nasıl ama ben böyle biraz yavaşmışım gibi hissediyorum. Sabah erkenden kalkmayı dün başardım ama hiçbir işe yaramadı. Yani 2-3 saat ya çalıştım ya çalışmadım. Geç uyansanız da bir şey fark etmiyor. Kendinize erken kalkacağım diye şartlamayın eğer yapamıyorsanız. Ama ben erken kalkmadığım sürece o günün verimli değilmiş gibi bir hissiyata kapıldığım için erken uyanmaya gayret ediyorum. Zaten yani namazı da kılmak zorundayım. O yüzden erken uyanmak her zaman daha faydalıdır. Ama uyanamıyorsanız da kendinizi kötü hissetmeyin benim gibi. Sadece bu kitapları göstermek istedim size. Rengarenk bu arada. O kadar tatlı ki göstereyim en son. Bunlar konu anlatımlıydı. Soru bankası noktasında da soru bankalarını bir an önce almam gerekiyor. Aslında elimde de kitaplar var. Onları bir başka videoda göstereyim. Şu an üşendim ve hava kararmaya başladı. Soru bankaları şöyle: 2023 Aydın Hoca'nın 2020, pardon, Ramazan Hoca'nın 2022, Aydın Hoca'nın 2023 ve 2025 kpss adlı şeyleri var bende. Soru bankaları var. Tarih soru bankası ve diğerleri için de böyle. Hepsi yok tabii, daha bunu almadım. Bazılarınkini almadım. Onları kapsayan şeyler var bende. Soru bankaları var. Ve ben hepsini de çözmeyi düşünüyorum. Şöyle AGS'yi alırsanız eğer, AGS, Aydın Hoca'nın AGS tarihini alırsanız AGS tarihin soru bankası tamamen farklıymış arkadaşlar. O yüzden eğer alacaksanız elinize kpss kitabı varsa Aydın Hoca'nın, ama ekstradan farklı bir kaynak almak istiyorsanız yine Aydın Hoca'nın MEB-AGS kitabını alabilirsiniz. Çünkü burada tamamen farklı sorular varmış. Şu an benim elimde yok. Çünkü daha KPSS'li olanları çözmediğim için almadım. O sebeple bunu da öneririm. Yani bunu soru bankasını da. Böyle söyleyeceklerim bu kadardı. Başka ne anlatabilirim bilmiyorum. Size yol gösterme amacıyla ya da içinizden birinin ne yaptığını görmeniz maksadıyla bu videoyu çekmek istedim. Başka bir şey söylemiyorum. Söyleyecek bir şey kalmadı size artık. Teşekkür ederim bu videoyu izlediğiniz için. Bu arada eğer alışveriş yapacaksanız İndeks Akademi'den kodumu kullanmayı unutmayın. <laughs> Öğretmenin bir günü ekleyeceğim. Biraz indirim veriyorlar. Yani çok fazla değil. Bu benim elimde de değil. Bazen bana isyan ediyorsunuz ama öyle düşünün. 5 kitap alıyorsunuz. 5 kitabın her bir ne kadar şey yaptığını bilmiyorum. %5 indirim. Yani 100 liralık alışverişin %5'i kaç alıyorsa o kadar indirim yapıyor size. Ama işte siz bu çok az diyorsanız bu benim elimde olan bir şey değil. 5 kitabın %5, %5, %5, %5, %25 toplamımız aslında %25 gibi bir şeyiniz oluyor. Çok mantıksız bir şey söyledim şu an. 5 kitap toplamda 500 ise bunun %5'i alınıyor aslında ama şöyle düşünün, onun %5'i de Size dönüyor. Sadece bir kitapta fazladan almış gibi olabiliyorsunuz. Bunu tam aktaramadım da anlayanlar anladı. Çok uzattım. Özür dilerim. Söyleyeceklerim bu kadardı. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. İyi çalışmalar dilerim.